Herkese merhaba, Design.net eğitim portalına hoş geldiniz. Illustrator derslerimizin birinci videosunda yeni bir sayfa oluşturmayı ve yeni bir sayfa oluştururken de nelere dikkat etmemiz gerekir bunu göreceğiz. Öncelikle programı başlattığımızda bu şekilde karşımıza bir karşılama ekranı çıkıyor. Yeni diyerek yeni bir sayfa alanı oluşturmak istiyorum. Öncelikle projenin adı dediğimiz kısma tabii ki projenin adını giriyoruz. Design olarak girdim. Profil dediğimiz yerde bazı hazır ayarlar vardır. İşte baskı formatı, web formatı, mobil format gibi. Atıyorum mobile tıkladığımızda burada boyutlarda bizim günümüzde kullandığımız bazı cihazlar gelir. İşte iPhone 6, 6 Plus gibi. 6 Plus dediğim zaman atıyorum genişlik ve yükseklik direkt iPhone 6 Plus'ın özelliklerine göre ölçeklenir. Biz genelde baskıda dursa da buradaki alan, biz genelde kendi ölçümüzü buradan girdiğimiz için orası otomatik olarak özel olur. Yani custom, herhangi bir şekilde bir kategoriye girmeyen bizim özel olarak oluşturduğumuz bir alan anlamına geliyor. Çok dikkat edilmesi gereken bir nokta değil. İlerleyen zamanlarda zaten çalışmak isteyen kişi nasıl çalışacağını kendi belirleyeceğinden buradaki ölçülere çok fazla dikkat etmeyecektir. Biz baskıdan ve boyutta da A4'ten ilerleyelim. Genelde zaten standart olarak bu şekilde başlar. Şimdi yeni belge açma ekranında ne gibi özelliklerimiz var? Çalışma yüzeyi sayısı, kaç sayfa olacağı. Yani ben atıyorum buraya 5 dediğim zaman çoklu sayfa sistemine geçeceğimiz için çoklu sayfa sisteminde lazım olacak bazı materyaller de aktif alıyor. Ne gibi? Satıra göre hizala, sütuna göre hizala, satıra göre yerleştir, sütuna göre yerleştir gibi. Yani Z modeli, N modeli diyorum ben bunlara kısaca. Bunlar sayfayı oluşturduğumuzda karşımıza çıkacak olan dizilimdir aslında. Birazdan da göreceğiz. Ben burada Z modelini seçtim. Bu sayfalar arasındaki boşlukların kaç milim olacağını soruyor. Bu arada birimler milimetre olarak gözüktüğü için sayfadaki her şey milimetre olarak hesaplanır. Ben bunu santimetreye çekersem sayfadaki her şey santimetreye döner. Tekrardan milime dönelim ve diyorum ki 10 milim olsun. Bu 5 sayfalık sütunlar kaç sütun olacak? Pardon, 5 sayfalık çalışma kaç sütun olacak? 3 sütun olarak vermiş burada Illustrator otomatik olarak. Biz bunu atıyorum 4 diyelim. Hatta çalışma yüzey sayısında 8 yapalım. Sütunlar 4. Genişlik, yükseklik zaten standarttır. Buradan kendimiz dediğimiz gibi elle de verebiliriz. Bu yönlendirme kısmı döndürme dediğimiz alan. Buradaki ölçüleri yatay ve dikey olarak yer değiştirir. Ve taşma payı, buna matbaa sektöründe kesim payı da diyorlar. Genelde 2 milimdir dijital kesim makinelerinde. Ama gene talebe göre buradaki değer değişebilir. Biz 2 yapalım. Ben buraya 2 dediğim zaman hepsi aynı anda 2 oluyor. Buradaki kilidi kaldırırsam Manuel olarak da kendim ayar verebilirim. Daha sonra gelişmiş alana girelim. Renk modu CMYK mı RGB mi diye soruyor bize. CMYK baskı modunda kullandığımız işlerde geçerli bir renk formatı. RGB ise web ortamında, ekran ortamında kullandığımız renk modudur. Çözünürlük değerleri yüksek, orta ve ekran olarak burada ayarlanmış. Eğer RGB'de çalışırsanız her zaman ekran olarak çalışmak zorundasınız. Bunu ilerleyen derslerde birazcık daha detaylı göreceğiz. Ön izleme modumuz varsayılan piksel ve üste baskıdır. Varsayılan dediğimiz şey, çalışmayı açtığımızda herhangi bir obje çizdik diyelim. Bunu ne kadar yakınlaşırsak yakınlaşalım, çok keskin vektörel olarak çalışmayı görürüz. Piksel olanda ise gene çizdiğimiz şey vektör olarak çizilir ama yakınlaştığımız zaman kenarlarının yumuşadığını görürüz. Bu birazcık daha böyle nasıl diyeyim, kasmasın diye belki yapılan bir şeydir. Çok fazla kullanmadım. Daha doğrusu hiç kullanmadım. Üste baskımız dediğimiz şey de İngilizce'de overprint'ten tanıyoruz. İskelet görünümünü verir çalışmanın. Siz ne çizerseniz çizin hiçbir şekilde renk göstermez, sadece dış çiziklerini gösterir. Bu şekilde ayarlanır. Biz varsayılan diyelim ve tamam diyerek sayfamızı açalım. Daha sonra da nelerle uyumlanmış onları bir görelim. Bu arada benim Creative Cloud'daki eski işlerim gözüktü. Evet. 4 sütun olsun demiştik. Gördüğünüz gibi 4 sütun olarak oluşturdu. Kenarlarda 2'şer milimlik taşma payı, kesim payı olsun demiştik. Bu kırmızı çizgilerde gördüğünüz gibi taşma ve kesim paylarını oluşturdu. Ve bu şekilde sayfamız oluştu. Sayfada birinci sayfaya tıkladığım zaman şu alt köşede gördüğünüz gibi çalışma yüzeyinde gezinme kısmı 1 yazıyor. Ben 2'ye tıkladığım zaman 2 yazar, 3, 4. Bu şekilde sıranın da nasıl ilerlediğini de görmemiz mümkün. Biz atıyorum bir tane kare çizdim şöyle. Bu kareyi sayfaya ortalayacağım diyelim. Şimdi ilk defa açtığımız için şu hizalama seçeneklerini açalım. Çalışma yüzeyini seçtim buradan. Bunları da ileride göreceğiz. Şimdi ön izleme olsun diye gösteriyorum. Diyelim ki burada bir nesnem var. Buna tıkladım. Daha sonra bu hangi sayfanın içindeyse ben bunu hizala dediğim zaman bu onu o sayfaya göre hizalayacaktır. Atıyorum. Bir tane daha kopyaladım. Şöyle biraz büyüttüm. Bunu da biraz sağa çektim. Tıkladığım zaman gene büyük olan kısım hangi parçadaysa o sayfaya göre çalışacaktır. Yani biz mouse'la burada gezinirken, sayfalar arasında gezinirken hangi sayfada olduğumuzu unutmamamız gerekir ki çalışmalarımızı sağa sola gönderdiğimiz zaman buradaki karışıklığın önüne geçebilelim. Bu aslında ileride göstereceğim bir şeydi ama hazır girmişken göstereyim dedim. Birinci dersimiz bu kadar. Bir sonraki derslerde renk modlarını göreceğiz. Bu Vektörel bir program olduğu için Illustrator daha çok bir önceki ders kategorimizde, yani CorelDRAW'la çok benzer özellikleri taşıyor. O yüzden ilk dersler genelde CorelDRAW'ı izleyenler için söylüyorum bunu. İlk dersler genelde benzer dersler olacaktır. Renk modlarını tanıyacağız. Pen tool nedir bunu tanıyacağız. Vektörel çizimin amacı nedir bunları tanıyacağız. Ondan sonra Illustrator'ın CorelDRAW'dan ayrılan güzelliklerine, özelliklerine değineceğiz. Şimdilik dersimiz burada bitiyor. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.